Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir incelemeyle tekrar birlikteyiz. Bu sefer elimizde Bosch'un P S M yüz A zımpara makinesi var. Ee, Bosch'un amatörler için ürettiği, arkasında haznesi olan, altı yapışkanlı en ucuz zımpara makinelerinden biri bu. Beraber zımpara makinesini açacağız, ee, ve daha sonra incelemeye çalışacağız. Gelin birlikte lafı fazla uzatmadan açalım. Daha önce açılmadı, e, cihaz. Şuradan yırtarak açılıyor biliyorsunuz Bosch'lar. Oradan yırttık. Biraz da buradan penamızla yırtalım. Evet. Arkasında Bosch'un garanti belgesi var. Evet. Buradan da açmışız ve cihaz içinde. Bu cihazın özelliği yapışkanlı zımpara kağıtları kullanıyor olması. Dolayısıyla aslında sıkıştırmalılara göre avantajlı olduğu söylenemez. Dolayısıyla sıkıştırmalıda herhangi bir zımpara kağıdını da, e, kullanabilirsiniz. Fakat bu cihazda kullanamazsınız. Aynı zamanda vakum etkisi yaratarak bu deliklerden arkaya hazneye dolduruyor. Dolayısıyla bu farklı bir zımpara kağıdını buraya tutturup kullanamayacağınızı gösteriyor. Ee, bir dezavantajı da bu cihazın. Bir üst modelinde böyle mengeneli veya işte sıkıştırmalı olanlar var. Onlar da uygun yerlere delik açarak aldığınız herhangi bir zımpara kağıdını kullanabilirsiniz. Yani kullanmak isteyen bunu da kullanır. Şuraya şöyle klips tutturur falan ama titreşimle çıkar. Dolayısıyla çok tavsiye etmiyorum. iki yüz otuz volt diyor. yüz watt gücünde. Üstünde yazan veri bu. Buradan açılıyor. İki farklı kademesi var ve arkadaki hazne bölgesini, bölmesine de tozu doldurduğunu iddia ediyor. Biz bir ufak denemede yapacağız. Onu videoya ekleyebilirim. Ee, kutunun içinde başka herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu. Ee, iki tane zımpara kağıdı. Sanırım, e, üstlerinde yazmıyor ama, e, İsviçre'de üretilmiş bu arada. Switzerland yazıyor. üç parça olabilir. Çünkü üç yazmış üstüne. İnce inceymiş. Ben iki dedim. Ufak bir deneme de yapacağım. Size videonun devamında da ufak bir zımpara işim var. Onu da videoya eklemeyi düşünüyorum. Geldik uygulama kısmına. üç farklı zımpara koymuşlar içine. Belki incelemede fark etmedik. seksen, yüz yirmi ve yüz seksen kum diyor. Şurada bir güzellik şu. Ben bunu yapışkanlı falan diye düşündüm. Öyle değil. Şöyle üstüne koyduğunuz gibi Cart diye yapışıyor, cart diye çıkıyor. Yani hızlı değişim yapabilirsiniz. Bu güzel. Şimdi bir masamız var. Onun üzerinde deneyelim. yüz seksen kum olanı koyduk. Fazla gelirse azaltırız. Evet, yüz seksen kummuş. Fazla gelirse azaltırız. Masanın üstü şu anda bu şekilde. Bakalım, e, beyaz bir boyası var. Yapışkanlarda özellikle var. Yapışkanları yüz seksen kumla hız yavaşça alıyoruz. Gördüğünüz gibi kısa sürede bu hale getirdi. Üstündeki boyayı aldık sayılır. Nispeten de sessiz çalışıyor. Evet, şimdi içini açtık. İçinde de bayağı bir boya tozu var. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Yere de döküldü biraz. Yani demek ki tozları içine almak konusunda da başarılı oldu söylenebilir. Dışarıyı da fışkırtıyor doğal olarak. İçeri de alıyor. Bastırmadan başarılı olunmuyor. Muhtemelen bastırmak gerekecek hep. Bastırmadan çok başarılı olduğu söylenemez. Şimdi bunu boyayacağız daha sonra. Bunu muhtemelen de dolap üzerinden satacağız ama videonun konusu olmayacak tahminen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.